Tarihiyle keşfedilmeyi bekleyen Amasra kentine adını veren, adına para bastırıp yönetimini ilan eden ilk kraliçe olan Pers prensesi Amastris'i gelin birlikte tanıyalım. Amastris, o dönemde Paflagonya olarak bilinen Batı Karadeniz bölgesinin en önemli kentlerinden biridir. Kentin isim kaynağı olan Amastris, Pers İmparatorluğu'nun son yöneticisi üçüncü Dareios'un yeğeni, bir Pers prensesidir. Amastris, Pers sarayından Karadeniz kentine gelmesi, geçirdiği macera dolu yaşamı ve sonucunda tarihte kendi adına bir devlet kurarak adına para basılan ilk kraliçe olmasıyla fark yaratmıştır. Pers prensesinin Paflagonya'ya gelişi, kraliçe oluşu, Amastris kentini kurması ve ardından kendi oğulları tarafından sonlanan hayat hikayesi ile antik dönemdeki politik ve ailevi ilişkilerle ilgili karmaşık olaylar filmlere konu olmuştur.